Diyelim. Daha fazla da uzatmadan şu e, iğrenç görseli de ekrana getireyim. Abone olmayı unutma. Emre Kayikci ve sağda fışkıran kalpler arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum diyelim ve yavaştan da transferimize geçelim arkadaşlar. Transfer haberlerine. Mehmet Yeşil, Galatasaray haberleri çıkınca çok mutlu oldum. Camia ve seyirci olarak Türkiye'nin en büyük kulüplerinden biri. Resmi bir şey yok ama dediğim gibi duydum. Bu insanı mutlu ve motive eder. Bundan sonra daha çok performans verip bunu resmiyete kavuşturmak istiyorum demiş. Önemli, e, yani şöyle bir şey var. Galatasaray'ımız tabii ki de çok özel yabancı oyuncuları transfer etme konusunda bir çaba gösteriyor. Burası kesin ama bunun dışında da açıkçası yerli oyuncularda birazcık e, daha fazla dikkat, daha fazla önem verdiğini görebiliyoruz. Çünkü geçtiğimiz dönemlerde tamam Kerem Aktürkoğlu, Barış Alper Yılmaz gibi oyuncular transfer edildi ama çok fazla iç piyasada söz hakkı geçen bir kulüp değildi. Yani daha doğrusu Emre Akbaba'yı mesela aldık ama oyuncu çok istediği için aldık. Çünkü Emre Akbaba'yı da kaybede- kaybedebilirdik. Vedat Muriç'te olduğu gibi. O yüzden iç piyasada da Galatasaray birazcık böyle şansını daha iyi değerlendiriyor. Bu sezonun başında biliyorsunuz Abdülkerim Bardakçı'yı aldık. Güzel bir transferdi. Ondan da sürpriz bir <coughs> ona da sürpriz bir transfer teklifi bekliyorum arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Ozi demiş ki yirmi üç maçta on yedi penaltı, rakip takıma iki kırmızı kart soran olursa Galatasaray kullanıyor derler. Buna rağmen Süper Lig üst üste galibiyet rekoru bizde demiş. Aynen öyle arkadaşlar. Bir diğer transfer haberimize geçelim. Galatasaray Hoffenheim'da kiralık olarak forma giyen yirmi yedi yaşında Angelino'yu listesine aldı. Yani e, yeterli olur mu? Açıkçası bilmiyorum. Onu sizlerle paylaşalım. Şu anda Hoffenheim'da e, kendisi zaten şu anda yirmi altı yaşında arkadaşlar. Ama yani Galatasaray'ın sol bek sorununu çözebilir mi? Belki de çöze-, çözebilir yani. Hani ama şu Leipzig'ten e, bizlere gelen oyuncular hep, ya gerçi bir oyuncu geldi. O da e, neydi? Saracchi'ydi. E, o da biliyorsunuz aslında güzel bir sol bekti ama çok sakatlanıyordu abi. O zaten ondan dolayı aslında kiralık alabilmiştik. Şimdi e, Hoffenheim'de kiralık forma giyen yirmi altı yaşındaki Angelo'yu e, Galatasaray gözüne kestirmiş. Yani buradan anladığımız Adekugbe büyük ihtimalle sezon sonunda Galatasaray'la birlikte olmayacak. Ama oraya e, iyi bir <coughs> iyi bir sol bek transferi düşünülüyor arkadaşlar. Onu sizlerle paylaşalım. Bunlardan bir tanesi de Angelino. Onu söyleyelim. Bunun dışında Erden Timur Amerika'da mutsuz olan Lorenzo Insigne'yi gündemine aldı. Insigne'ye makul bir sözleşme ve Şampiyonlar Ligi vaadi sunulacak. Mertens de bu transferde olumlu referans olacak arkadaşlar. Onu da sizlerle söyleyeyim. Yani Napoli'de zaten birlikte forma giyen iki arkadaş muazzam bir performans sergilediler ama işte Ne diyeyim? Yani çok mantıklı olur mu? Ee, ben çok mantıklı olacağını düşünmüyorum abi. Boy ortalamamız çok düşer. Yani bu adam bir de e, iyi para alıyor. Yani en az bir Mertens gibi para isteyecektir. E, otuz bir yaşında. Anlatabildim mi? Yani bilmiyorum abi. Adamın bir boyuna bakıyorum şu anda. Boyu kaç? Abi adam boyu bir altmış üç ya. Yani çok, yani boy tabii ki de tartışılır. Olur mu olmaz mı falan konuşulur da. Abi bir altmış üç bir adam zaten Mertens'in boyu kısa. Kerem'in desen boyu çok uzun değil. Yani e, bilmiyorum abi. Yani ne, ne söyleyeceğimi bilemiyorum. Yani Insigne'ye de kötü bir oyuncu demek tabii ki de kesinlikle yanlış olur ama e, bilmiyorum abi. Bilmiyorum. Insigne'nin ben çok doğru bir tercih olacağını düşünmüyorum. Ben oraya birazcık daha genç potansiyelli oyuncular almamız gerektiği kanaatindeyim. bir altmış üç boyundaki otuz bir yaşındaki Insigne'yi getirip anlatayım. Bir de bu adamın sözleşmesi ne zamana kadar abi? Sözleşmesine bir bakalım. Çünkü bu adam yaklaşık on beş milyon euro bir değeri var. Sözleşmesi iki bin yirmi altıya kadar abi. Şimdi sen bu adamı da yani bonservisiyle almak çok mantıksız. Hani Mertens de mesela bonservisiyle e, bir de bonservisine para verilseydi herhalde birçok kişi itiraz ederdi. E, Mertens'in bir de böyle bedava gelmesinin önemli sebeplerinden bir tanesi bedava olması. Şimdi Insigne'ye de on beş milyon euro değeri var. Tamam otuz bir yaşında. Bir beş altı milyon verirsin de şimdi otuz bir yaşındaki adama beş altı milyon verip bir de e, muazzam bir sözleşme verip buraya getirmek ne kadar doğru olur? Açıkçası <clears throat> ben çok doğru bulmuyorum. Onu sizlerle paylaşabilirim. Ee, bakalım Sevilla e, Uzay Yapar demiş ki Sevilla Sampoli ile yolları ayırdı. Haberleri var. Son dakika haberleri. Sinan Bardakçı İtalya'dan haberler duydum demiş. Omar Campos'u tercih ederim. Havin'den Ahmet Çetinkaya Emre'cim bu futbolcu zannedersem Hollanda altyapısı olan bir futbolcu demiş. Ozi Angelino asist bakımından nasıl bir oyuncu öyleymiş ya. üç yüz yirmi maçta o yetmiş iki asist yirmi üç golü var. Ee, Ahmet Çetinkaya demiş ki Emre'cim yanlış olmuş, City altyapısı var. P S V'de oynamış. Oradan Leipzig'e geçmiş. Kariyeri fena değil yani demiş. Ve yavaştan da devam edelim. Okan Buruk liderlik koltuğunda oturuyoruz ve büyük bir avantaja sahibiz. Şimdi önümüzde bir milli maç arası var. Eksiklerimizi giderip yine güçlü bir şekilde sezon kalan bölümünde başlayacağız. Taraftarımız bize güvensin. Panik yapacak bir durum yok demiş. Ve bunun ardından da tabii ki de e, daha iyi çalışmamız gerekiyor. Onu da söyleyelim.
E, Icardi de e, kaçırdığı gollerden dolayı büyük üzüntü içinde olduğu öğrenildi. Icardi tıpkı Zaniolo gibi milli arada tam hazır hale gelecek ve özellikle arkadaşlar dediğimiz gibi milli aradan sonra Adana Demirspor karşılaşmasıyla artık bir galibiyet serisi de yakalamak istiyoruz. Dediğimiz gibi e, bunu da hak ediyoruz yani. Çünkü Konya maçında birazcık üzüldük, sarsıldık arkadaşlar. Onu da paylaşmış olalım. Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum desteğinizden dolayı. İyi ki varsınız. Güzel bir öğle yayını oldu. Gece tekrardan yayın yapmayı planlıyorum. Onu sizlerle paylaşayım. Ee, birazdan da kurarım, bakarsınız. İyi ki varsınız. Sizlerden ricam, hemen şunu da ekrana getireyim. Ee, sizlerden ricam arkadaşlar, yayınımı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gece tekrardan görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.
Arkadaşlar hep yalan dolan, sonu hep acı hüsran. Güzel sevdadan.